Rakun İstanbul Testi'nin geçen bölümünde hatırlayacağınız gibi Baturan Bey bizlerle beraberdi. Rakun'un sessizliğinden başlayıp ne kadar çevreci olduğuna kadar birçok şeyi konuştuk. O zaman da size tüyo vermiştim. Şimdi bu bölümde bizlerle beraber Derya Bey olacak. Kendisi bir motocrossçu. Birazdan kendisini tanıyacağız. Ee, biraz da dediğim gibi Rakun'u zorlayacağız. Hazırsanız hoş geldi Derya Bey diyorum ve karşılıyorum. Nasılsınız efendim? Şöyle şöyle takım gibi duralım.
Merhaba, sağ olun. Sizi sormalı.
Şöyle, bu nasıl? Bu güzel bence. Şöyle bak, çok güzel oldu. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sizi sormalı.
İyiyim. Biraz ürküttü ayakkabılar, ekipmanlar.
Evet, zorlamaya geldik Rakun'u.
Ben hayatımda hiç motocross yapmadım. Motosiklete bindim. Çeşitli deneyimlerim var ama mesela motocross hiç yapmadım. Belki cesaret edemedim de diyebiliriz.
Evet.
Ben tatlı su motorcusuyumdur.
Ben de tatlısı motorcusuyum ama.
Ee, ama heyecanlıyım biraz. Hani çünkü sizin yaptığınız şeyi de çok merak ediyorum. Bunu Rakun'la yapma fikrini de merak ediyorum. Ee, o yüzden biraz hem gergin hem merak içindeyim. Sizi de kısaca tanıyalım ama bunun yanında.
Ben de adım Derya. Hobi olarak herhalde bir on senedir motocross yapıyorum.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla e, burada beni buraya çağırdığınız için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Rakun'u bakalım off-road'da zorlamaya çalışacağım bugün.
Bir şey diyeceğim. Zıplamalı şeylerden yapıyor musunuz? Zıplama var mı sizde?
Vallahi henüz ters takla atamıyorum ama
Nasıl ya? Zıplama ters takla. Tamam. Ya, at, yani atmayız değil mi ters takla Rakun'la atar mıyız?
vallahi deneyebiliriz ama denemesek de mi acaba?
Yani şey, neyse bunu konuşalım, bilmiyorum şu an. Konu başka bir yere gidiyor.
Göreceğiz.
Elektrikli cross motoru olur mu? Bence olmaz mesela. Ama siz bunu deneyip zorlayacaksınız değil mi?
Evet.
<laughs> Aha.
Vallahi yurt dışında başladı. Bence Türkiye'de de yakındır.
Ha başladı mı? Vallahi bak o bilgi bende yoktu.
Evet. Çünkü tüketim bakımından çok daha ekonomik, çok daha anlık hız, anlık ivmelenme ee, ve çok daha kuvvetli.
Hı hı.
Dolayısıyla yani Rakun'dan da o bakımdan iyi performans bekliyorum.
Ya evet, şimdi motocross dediğin zaman aslında tabii bunun yani bir branş olması dışında kişisel olarak da bir aslında hobi sürüşü.
Doğru.
Dolayısıyla biz bundan keyif alıyoruz ve ama karşısında ödediğim bir şey var. Sürekli bir tüketim var. Çünkü hep bir performans lazım.
Evet.
Tamam, Rakun bir e, motocross motoru değil ama bir turbo modu var. Ondan hani söyleyeyim dedim. Bilgi olarak bir turbo modumuz var.
Evet. Vallahi İstanbul'da işte motocross parkuru gibi inişli çıkışlı, parke yollu, toprak yollu, patikalı, yokuşlu, dur kalklı bir şehir olduğu için ee,
Hakikaten ha, İstanbul kendi içinde bir parkur gerçekten.
bir parkur. Ee, ve biliyorsunuz motorlar nasıl kullanılıyor.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla Rakun'un iyi performans vereceğini düşünüyorum şehir içinde. Ve özellikle yokuşlu ve parkeli yerlerde. Çünkü e, süspansiyonları da gayet sağlam duruyor. Ve e, batarya hacmi de bayağı büyük olsa gerek.
Hı hı. yüz kilometrenin üzerinde bir menzilimiz var zaten. Şimdi buradan peki gidiyorsunuz, nereden başlayıp nereye?
Dolayısıyla günlük tüketimde buradan e, Eyüp, Arnavutköy, Silivri, Çatalca, oradan biraz şehir dışına çıkıp patika yollar bulup
Abi daha ne çıkacağım dışarı?
<laughs> Çatalca dedi, oradan biraz şehir dışına. Az daha gidince dünyadan düşüyorsun.
Ve şarj etmeden, şarj etmeden geri geleceğim.
Sahilden geçecek misiniz?
Geçerim, atla.
Beni orada bırakır mısınız? Ya devamı beni zorlayabilirdi. Hani şurada aşağıda bir işim var.
Tamam.
Beni de atarsanız. <laughs> Ya hiçbir şekilde Rakun'a binemiyorum çünkü.
Hadi gel bakalım.
Anahtarı veriyorum.
Teşekkür ederim. İstanbul'un bir parkur gibi olduğunu düşünürsek, e, Rakun sayesinde bütün yokuşlar, çukurlar, Arnavut kaldırımı yollarda e, şasisi ve iyi süspansiyonları sayesinde sorunsuzca sürüş yapabildik. Rakun elektrikli skuterı hem İstanbul şartlarında hem de orman şartlarında test etme fırsatım oldu. Hem ekonomik olarak hem çevreci olduğu için hem masrafsız bir ulaşım aracı olduğu için e, Rakun Scooter benim bütün testlerimi başarıyla geçti.
Evet, Rakun İstanbul testinde bildiğiniz üzere Baturan Bey'den teslim aldık Rakun'u ve Derya Bey'e teslim ettik. Derya Bey e, şu anda arkamdaki arazide bir yerlerde bence bana doğru geliyor. Çünkü ben buluşma noktasındayım ve zorlu testi en sona bıraktık. E, zorlu koşullar, zorlu yollar, engebeli araziler. Tabii ki Derya Bey'in cross tecrübesinden faydalanacağız ve Rakun'u biraz da arazideki koşullarda ondan dinleyeceğiz. Geliyor. Galiba geliyor ve geliyor ve geldi Derya Bey. Çok çamur olmuş. Rakun çok pislenmiş. Hoş geldiniz. Abi bir dakika ya. Öncelikle bir dakika. Hoş geldiniz de.
Hoş bulduk.
E mavi de abi bizim Rakun.
Vallahi biraz kirlettik.
Biraz.
Biraz.
Bizim biraz eşiğiniz, biraz crossçıların biraz eşiği. Ha? Maşallah.
Evet, vallahi arazi motoru olmamasına rağmen bayağı bir suya girdim çıktım.
Abi şu görüntüyü, şu paketi bir özetler misin bana? Neler yaşandı?
Bu paketin içinde e, Eyüp, ardından evet, Eyüp ve Arnavutköy'ün şehir içi yollarından sonra ve oranın yokuşlarından ve e, şehir içi asfalt yolundan sonra Çatalca ve Silivri'de biraz patika yollar buldum.
<laughs> Çok yaşa yaşanmışlık var bu paketin içinde.
Biraz bu motoru,
Tabii bak. Bu Selim Paşa. Tabii.
evet, mot- bu motoru e, ait olduğu yerlerden biraz dışarı sürdüm ve Silivri ve Çatalca'da
Selim Paşa toprağı bu. Evet, Rakun'u yaşam alanından çıkardın.
çıkardık.
<laughs> Bir yerlerde zor. Ben bir Rakun'u kıstırayım da bir yerlerde zorlayayım.
Evet.
<laughs> Evet.
Rakun'u ormana geri soktuk diyebiliriz.
Aslında evet, hakikaten öyle. Güzel.
Ve aslında bir off-road motoru olmamasına rağmen e, Yol dışında da offroad'da da e, performansı gayet iyi. Maksimum sürate herhalde bir dört beş saniyede ulaşıyoruz Hı hı. diye hissediyorum ben. Kesintisiz, özellikle turbo modunda e, ivmelenmesi çok iyi. Hem yokuş yukarı Hı hı. e, hem e, kaygan zeminde. Şasisi çok rigid. E, bence haddinden fazla bile tasarlanmış. E, keza süspansiyonları e, hem önde hem arkada çok sağlam. Burada koca koca kayalara vurmama rağmen direkt üstünden atlayıp geçti. Hem ön hem arka disk e, freni olması e, çok e, tatmin edici ve güvenlikli hissettiriyor.
E yine böyle bir alete göre tabii büyük çapta diskler var.
Evet.
Dolayısıyla zaten hani büyük motosiklet diski çapı neredeyse bu ve bunu durdurmakta hakikaten zorlanmıyor. Ağır olmasına rağmen de hiçbir problem yok. O çok telafi eden bir şey onu.
Ve yani bunun üstüne ağaç sesleri arasında motor sesi duymadan e, bir elektrik motoru sayesinde sessizce doğanın içinde ilk defa yaprak seslerini duyarak motor kullanıyorum.
Ha, güzel. Değil mi? O da enteresan olmuştur, evet.
Bu bu zamana kadar bir ilkti.
<laughs>
E, darısı elektrikli cross motorlarının başına.
İnşallah. Ben özellikle Rakun'a arazide sen eşlik ettiğin için sana teşekkür ederim abi bu sefer.
Ben de Rakun'a teşekkür ederim çünkü beni yolda bırakmadı. Çok kötü bir yerde kalabilirdim ama kalmadım.
Hı hı.
Buraya kadar geri geldim.
Ha, teşekkür ederiz. Harikasınız ikiniz de. Rakun da sen de abi.
Anahtarını teslim edeyim.
Çok teşekkür ederim. Evet, ritüelimizi de yapmış olduk. Ee, tekrar teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Rakun İstanbul testimizin bu bölümünde Derya Bey bizle beraberdi. Yine sıra dışı bir test yaptık çünkü Derya Bey motocrossçuydu ve Rakun'u da aslında bir bakıma zorladı diyebiliriz. Kendi alıştığı dinamiklerle Rakun'u test edince acayip sonuçlar ortaya çıktı ve deneyimini bizlerle paylaştı. Rakun bu testten de başarıyla geçti. Evet, gördüğünüz gibi Rakun'un en zorlu testini, en çamurlu kısmını sona bıraktım. Bayağı bir şeyler yaşandı farkındaysanız. E tabi şimdi sıra bende. Artık Çatalca'dan Rakun'u alıp Sancaktepe'ye ait olduğu yere götürme zamanı. Fırsat bu fırsat, ben de uzun bir yolda kullanmış olacağım. Öncelikle tabii ki Rakun'u yıkatacağım. Ondan sonra da keyifli bir şekilde Sancaktepe'ye doğru devam edeceğim. Teşekkürler, görüşürüz. Evet, başladığımız noktaya geri döndük. Tabii biraz üzgünüm Rakun'u teslim edeceğim için. Ama şaka bir yana gerçekten çok acayip bir deneyim yaşadık. Gerçek kullanıcılarla, farklı farklı insanlarla, kamp meraklısı olsun, baba kız olsun, filo yöneticisi olsun, herkes deneyimledi Rakun'u ve özellikle zaten bahsettiğimiz gibi İstanbul'un zorlu koşullarında olması önemliydi. Bütün dar sokaklara, bütün yokuşlara, bütün semtlere, bütün ilçelere, her yere değdi Rakun neredeyse ve gerekeni yaptı. Hiçbirimize söz bırakmadı. Zaten Rakun dışında hepimiz yorulmuş olabiliriz. Ee, öncelikli olarak Rakun'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Misafirlerimize deneyimlerini paylaştıkları için teşekkür ediyoruz. Vallahi harikasınız hepiniz ama en harika galiba Rakun. Teşekkürler Rakun. Görüşmek üzere.